Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz ki Donald Trump'ın Çin'le ilgili yüzde yüz elli beş vergi, gümrük vergi konularıyla ilgili biliyorsunuz ki Binance'ın C E O'su da şu anki yeni C E O'su da Çinli olduğu için şu an için piyasada bir belirsizlik var. Yani yön belirlemeye çalışıyor ki bu haberlerden sonra bir Kasım'da da sanırım bir onaya düşecek, imzası olacak ve şu an için yön, yön belirlemede biraz da sıkıntı çekiyoruz. Onu da söylüyorum. Hani sıkıntı çekiyoruz derken kripto sıkıntı çekiyor. O yüzden de gün içerisinde sert grafik hareketliliği görebiliriz aşağı yönlü. Ama dediğim gibi akşam tekrardan verileri kont-, kontrol etmemiz gerekiyor. E, belirsizlik iyi bir şey değil. Yön belirlemesi, e, iyi bir şey değil. Onu da söylüyorum. Gün içerisinde dediğim gibi sert grafik hareketliliği olacaktır. Yani piyasaya da panik havası estirmek gibi bir niyetimiz de yok. Ama dediğim gibi orantısız geri çekilmeler olabilir. Onu da söylüyorum. Ama akşam tekrardan veri tabanını kontrol etmemiz gerekiyor. Artı, e, yine sistemde on on beş tane coin yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Sistemin, e, dediğim gibi dolandırıcılığı belli. Nasıl dolandırıcılığı arkadaşlar? Yüksek alımlı olan coinler değil de sisteme yeni girmiş olan coinler yükseltiyor ve, e, sisteme yeni girilmiş olan coinlerde düşük alımlar olduğu için coinler yükseltiyor. Diğer yüksek alımlı olan coinler mesela Pepe Coin, Pepe Coin, Ena Coin, Suyu Coin, Solana Coin, Trap, Ada, Shiba, Doge, Mübarek Coin, Melina Coin, e, Hamster Kombat, Cats, Dogs gibi coinlerde yüksek alımlar olduğu için de bilerek yükselişi yapmıyor. Direnç destekli ana coin'le devam ediyor. Yani bu ayın sonuna kadar, e, sıkıntılı bir süreç devam edecektir. O yüzden de diyoruz ki sosyal medya üzerinden tepkilerinizi belirtin. Dediğim gibi gün içerisinde şu an bir belirsizlik var. Akşam tekrardan veri tabanını kontrol etmemiz gerekiyor. Gün içerisinde sert grafik hareketliliği olabilir aşağı ve yukarı yönlü. Dediğim gibi akşam netliğe kavuşacaktır, onu da söylüyorum. Akşam zaten ak-, TikTok'ta akşam saat yedide canlı yayınlarımızda da olacağız. Orada da gerekli detayları açıklarız. Yani şu da tavsiye, yani yatırım tavsiyesi değil. Bu gibi belirsizlikte yatırımınızı geri çekin, bekleyin. Yani coinler bir yere kaçmıyor, göçmüyor, bir yere de gitmiyor. Bırakın alacağınız coin yükselsin. Zaten yükseldiğinden daha fazla düşürecektir. O yüzden de bir endişe içerisine girmeyin. Bir ikincisi de spotta olanlar, hala zararda olan arkadaşlarımız, yani yatırımcılar, lütfen sosyal medya üzerinden yorumlarınızı yazın. Artı, e, şikayet de edin. Yani biz gerekli yerleri, gerekli şikayetlerimizi yaptık. Yani coin neredeyse on aydır hiç yükselmeden düşüren altcoin'ler var. Bu da bilerek suçu da Donald Trump'ın üstüne atıyor. Biliyorsunuz ki Binance'ın C E O'su Amerika'da cezaevinde kaldığı için ve çıktığı için, seçimleri de Donald Trump kazandığı için, şu anki C E O'su da Çinli olduğu için bilerek siyaseti karıştırdı ve düşürüyor. E, büyük bir siyasi oynuyor. Yani büyük bir siyasi oyun içerisinde ama çok büyük kaybedecek. En sonunda farkına varacak. Ama iş işten geçti diye de bir şey söylemek istemiyorum. Burada yayınlarda işte boğa sezonu gelmiştir falan filan diyenlere de inanmayın. Çünkü Önümüzde bir F E D kararı var. iki ay sonu kapanışı var. üç bir Kasım'da da zaten ee, Amerika'nın Çin'e karşı yüzde yüz elli beşlik e, vergi konusunun onayı var. Yani buralarda bir geri çekilme olacaktır. Yani taban seviyesi şunu demek istemiyorum. Hani grafiğin yani atıyorum e, doksan beşlere düşürecek gibi bir panik havası da estirmek istemiyorum. O yüzden spotta olan, zararda olanlar yine satmasın. Yatırımlarınızı geciktirin diyoruz. Fazla bir şey demiyoruz. Yani bu ay çıksın. Yani Kasım'ın birine bir giriş yapalım bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.